Bugün yine işe gittim çünkü emekli olmama daha bir otuz yıl falan var. Bu gerçek bazen işe giderken, bazen çöpe atarken, bazen çorba içerken falan aniden böyle dank ediyor. Ve o anlarda keşke o gün hemen gelse ve bir an önce emekli olsam diyorum. Ama sonra düşününce bu da tuhaf ve saçma geliyor. Çünkü otuz üç yaşındayım ve teknik olarak tüh ya keşke altmış üç yaşında olsaydım demiş oluyorum. Ama işte iş hayatı ve belirsizlik insana bunu da dedirtiyor. Çalışmaya başladıktan sonra ilk birkaç sene oha altmış üç yaşıma kadar çalışmak zorundayım şokuyla geçiyor. Tam toparladık, alıştık derken bu sefer de oha altmış üç yaşıma kadar yapabileceğim bir iş bulmak zorundayım şoku geliyor. Çünkü artık yaptığımız işlerin, mesleklerin kaç yıllık ömrünün kaldığı da tatsız bir muamma. Ama tabii çözülür bunlar. Bakmayın. Çok da yani kafaya takmamak lazım bence. Hayat zor, doğru ama biz de boş adam değiliz hani. Bir hal çaresine bakarız diyoruz ve cıvıl cıvıl antremize geçiyoruz.